Steam hesabım ve Epic Games hesabım çalındı. Çok üzgünüm, çok mutsuzum. Geçen Outlast videosunda da aynı şeyler olmuştu. Yani Steam hesabım ve Epic Games hesabım çalınmamıştı ama hesaplarım çalınmıştı yine. Onları kurtarmıştım. Ne oldu lan? Ha, en son burada kalmıştı. Bu arada bir dakika, şu kapıyı kapatayım. Bu videoda eğer oyunun sesi gelmezse kötü. Ama gelirse bu denediğim şey bir devrim olacak. Şu an bir şey yaptım. Bir şey icat ettim. <laughs> Ve eğer bu işe yararsa artık videolardaki yankı sorunu çözülecek.
So the furniture like that.
<clears throat>
It worked so well.
Bak bak, parmağımı kesti o şeref yoksun doktor.
And you can't control it.
Seviyorum ama ya.
Nobody, nobody, nobody can find you.
Outlast'taki en sevdiğim karakter. Sus be sus. Bakın bakın.
He'll kill you. He's coming now. Trigger! Trigger! Oh, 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 oh. I see what's happening. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
<coughs> Maşallah. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Oradan git, oradan git bak. Senin için bir sürpriz hazırladım oraya. Bak bakın bakın. Gerizekalı ne yapacak? O kapıyı da kapattı. Hıyar bak. Oraya girecek, o kapıyı da kapatacak. Hıyar. Gördünüz mü o hıyarı? <clears throat> Bundan sonrası benim hıyarlığım olacak. Çünkü garip bir şekilde o buraya transport oluyor. Sigara mı lan o? Şuradan çıkacak. Çok alakasız bir şekilde.
Oh, what? What are you trying to do?
Bana mı geliyor?
I give you.
Yok, bana gelmiyor. Git.
Hold up there, buddy.
Yok yok yok, tövbeliyim tövbeliyim. Gelme. Hala arkamda, şunu ittirirsem her şey biter. Ama ittirmeme izin vermeyecek oyun. Git lan. Ha tamam tamam tamam. İttirdim lan. Aa. Ulan ben ittirmedim sandığım için öldüm ya. Çok saçma bir nedenden dolayı öldüm. Kesinlikle o yüzden öldüm. Mallığıma değil.
Ya da oyunun bir tık zor olduğuna değil.
I cannot hold it in anymore. I just wanna.
Let's get you this
Hız. Evet, bu mallığıma ama bu mallığıma. Git. Trigger zaten sinirim bozuk. Seninle uğraşmayayım ya. <clears throat> Videonun kaç dakika olduğunu da göremiyorum köşede. Hadi. Hadi Trigger uğraştırma gel. Ne yapıyorsun lan? Hastanede pantolon mu satmıyorlar? Gel şuraya. Pantolonunu arıyordu az önce.
Let me sell you the dream!
Yok yok. Hadi git Trigger hadi. Hadi Allah versin. Lan. Lan bırak bırak onu. Aç kapıyı. Gerizekalı açsana kapıyı. Sinirim bozuk zaten. Sesmen oldu az önce benim çok sesim çarpıldı.
Come on, buddy, we're not...
Ya keşke o kapıyı açsaydık aslında ya. <coughs> Nerede? Hı. Gel. Ver. Asansöre ulaşmak için zaman kaybedeceğiz. Ne haber? Evet, niye açmadıysam ben bu kapıyı? Çok çok büyük malım. <laughs> Bugün niye bilmiyorum kendime bugün mal diyesim. Mal beynim. Lan bırak beni. Evet, niye bunu yapmadıysam başta? Bu kapıyı açmak lazımmış. Ben o kapıyı açmadan da yapabiliyorum sanmıştım. Ee, ben nasıl açacağım o kapıyı? Ya git. Oha. Neyse oyun kendi açar herhalde artık. İnşallah. Bak bunları hep kayda alacağım. Show Haber'e göndereceğim seni. Ugh. Ne olur oyun açmış olsun orayı. Hayır. Ya.
Şu an haber niteliğine çıkacak bir şey yapıyorum. Üçgen biçiminde Doktor Trager'a takıyorum. Çok garip bir şey yaptım. Bence Michael. Michael. <clears throat> Nerede herif? Gitti. Bu yoldan gitti belli ki. O zaman biz de o yoldan gidelim. Bir dakika, bu yoldan gitsem şu an çok daha mantıklı olacak bence. Evet. Bu yaşta bu zeka. Bence buraya girdi. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Doktor Trager, iteceğim mi şunun köşesinden ya? Yardım et bana. Ya bir sevaba gir de bari. Birazdan asansörde öleceksin, en azından bir sevabın sayılsın ya. Ne yapacağım şimdi? Hayır yani imkanı yok ki o zaman. İmkanı yok ki benim buradan geçmemin. Git. Git. İmkanı yok yani. Yapay zekayı kandırıp bug'a sokmalıyım. Tek öyle geçerim. Dun dun dara dara dun dun dara dara dun dun. O ne lan? Evet, tam tekerlekli sandalyeymiş. Böbrek falan sandım. Merhaba. Gitmiş. Yine şu kapıdan çıkmazsın. Çıkacak ki. Oradan çıkacak. Allah, ne oldu? Ne oluyor lan? İyi. Tamam. Tamam, kurtulduk. <clears throat> Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama kurtulduk yani.
I cannot hold it in anymore.
Ne oluyor lan?
I just wanna.
He, gel. Geber lan. Alperols. Hadi. Hadi hadi birader, görüşürüz. Hadi.
O kılıcı düşürmeseydin de kafana saplasaydım. Öldüğünden emin olsaydım. Şeref yoksunun parmaklarımı kesti. Oy. Neredeyim ben? Aşağı ineyim bari. Buraları hatırlamıyorum bu arada. Ha tamam hatırladım ya. Pederle buluşacağız. Ne yapıyorsun peder?
Thank God you survived.
Tanrı'ya şükürler olsun kurtulmuşsun. O manyağın seni de diğerleri gibi doğradığını zannetmiştim.
I feared that maniac would carve you up like the others.
Benimle dışarıda buluş. Artık iyice yaklaştık.
We're close now.
Lan ya elindeki fenerle burayı kırdı. Allah'ım yarabbim. Hayır, yılların oyun karakteri. Benden de bir şey öğrenirse saçma olur ama yani. Yılların oyun karakterisin sen Peder Martin. Bunu da bilmen gerekir yani. Orada orayı o, ne oluyor lan? O camı kırıp şey yapmayı. <clears throat>
I had to burn it.
Yakmalıydım.
All of it.
Hepsini yakmalıydım.
Murkoff took so much from us.
Murkoff bizden çok şey aldı. Bizi kullandı.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Yüzsüz. <clears throat>
So let it burn.
Oh.
Burn the whole goddamn thing down. Yeah.
Yanıyor burası. Oha ona. Evet. Çok duygusal bir müzik var şu an. Aa buradan ne olacağını hatırladım ya. Bak bak oradan ayı geliyor. Şeref yoksun ha. Hmm. Geliyorum lan. <clears throat> Dur tutma beni. Ha buradan geçemezsin ki. Salak seni. Ne oldu lan, ne oldu? Neredesin lan? Ha. Kolay gelsin birader. Ne yapıyorsun?
Some.
Birileri çok kirlenmiş değil mi? Aynen. Müzik hala gitmedi ama ya.
İşte böyle göbeğini ve kollarını temizleyeceğim. Anahtarı bulana kadar her küçük yeri temizleyeceğim. Bebeklerden birinde olduğunu biliyorum. İşte böyle. Senin fantezin abi, ben bir şey diyemem. Dur lan, önce bir kontrol etseydik. Size yalnız bırakayım istiyorsunuz, rahatsız olmayın. Hatta bir dakika. Şurayı da kapatayım, hiç rahatsız olma. Ne yapıyorum şu an ya? Bir yavaş kapatma adabına sahip olsam Miles, çok iyi çocuksun. Hı. Şimdi o dayı nereye gitti kim bilir ya. Kesin şuradan gitmiştir, o yüzden koşa koşa gideceğim ben. Geliyor. Niye buraya saklandım? Yol bulamadım. <clears throat> Başka bir yol göremedim ya. Ama buraya saklamak da çok da kâr değildi. Adam buralardan geçecek. Bulacak beni. Nerede? Nerede o? Gördüm sanki kolunu. Kolunu görür gibi oldum ben. <clears throat> Ama emin değilim. Müzik gidiyor. Müzik gitti. Kim bilir nereye gitti. İyi, buralarda değil. Galiba. Öbür vana neredeydi ya? Ben unuttum. Şuradan gidince mi oluyordu öbür vana? Aa evet, oradan gidince oluyordu. Şuradan mı? Aa şuradan. Ah! Dur be, dur be, dur be. Hiç seninle uğraşamayacağım hiç. Ha yavaş yavaş aç Miles. Geri geldi mi çok diye vurursun kapıyı ama. Öldürdü. Ya hayır, ben aynı yeri tekrar yapmak istemiyorum ya. Üf, tamam. Hadi son bir kez bir daha yapalım. Ne oldu lan, adam niye beni umursamadı? Yanlış yere geldim de yani.
Ne yapıyorsun lan manyak? <laughs> Salağa bak. Aa. Salak açık kapıyı kırdı bu arada. <laughs> Burada bir anda rap diye çıkacak. Dediğim gibi. Dediğim gibi, dediğim gibi. Ne olur, ne olur, ne olur. Oh tamam. Tamam, kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Ne oldu lan? Ha? Deve kuşu. Aman gelme buraya. Kolay gelsin yine. Ördeğini getirdin mi? E, e, evet. Ne o nasıl soru oğlum? Ulan koşa koşa gideceğim artık bundan sonrasına. Yakalamaz diye düşünüyorum. Hı? Dayı dur ya. Ne yaptın? Kafamı mı söktün ya? Dışarıdaki Peder Martin'i bul. Olur. Burası aydınlıkken daha iyiydi ya. Nereden gideceğim lan? Ne var lan karşımda? Heh tamam. Allah Allah Allah. Git lan. Üstüme bassın. Git hadi git. Şu kapıyı kapatayım da. O. Olur. Neredeyim ben? Aa dışarısı. Burada ne var? Hı. Oha. Merhaba dayı. Pil yok mu ya? Ha oha iki tane var. Bir tane parıldama gördüm, girdim. Pil sandım. Yok sonra pil yok sandım.
<clears throat> Peder Martin'i ara. Olur. Ya kim bilir nerede bu manyak yine ya. Ya biliyorum da yani. Ne oluyor? Ağlıyor lan bizim karakter. Ne haber Walrider? Nereden gideceğim? Buradan mıydı? Evet buradanmış. Oh. Abi lan burada? Yazık ya. Dertlenmiş herif. Bak sigara falan içiyor. Yazık, ne oldu da dertlendin ya? Buradan kurtulamayacağını mı anladın?
I cannot hold it in anymore. I just wanna.